Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi Bek'in ikinci bölümünü çekeceğiz. Baldi. Bakalım yine geçebilecek miyiz? Baldi bakalım.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Aç bakalım kapıyı.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bak.
Answer the three questions. Uh-huh. You got it. Good one. Problem.
As. Eksi üç yazmayı unuttuk. Bak sürekli titriyor. O kapıyı açamayacak ki.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
O kapıyı açamayacak. Git. Lan. Nasıl yanlış ya? Geliyor. Ana- Ya ben bu bak ben bu bak, Baldi'yi öldüreceğim ya. Start.
Welcome to Baldi's
Şeytan sağ sol yaparken çok hızlı
Learning. That's Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject. You're doing fantastic. Great job. That's great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Hadi bir sus.
Problem one. Good one. Problem. You're doing fantastic. Problem three.
Ben bunu biliyordum ya. otuz beş dört yüz ya yanlış yaptık.
Bastım vallahi, bastım vallahi, bastım. Bırakmıyor ki peşimi, bırakmıyor. Bıra- Hasbinallahım ya Rabbim ya.
Welcome to Baldi's Basics
İstesem şu an o soruyu çözerdim var ya onun.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject. You're doing fantastic. Problem two. Two. Great job. Great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one.
Wow.
Great job. That's right.
Hmm.
Problem two.
Burada kaç olabilir acaba? Hmm. Hmm.
Equals.
Hocam çok zor. Ben bunu iki dakika yapıp geliyorum.
Right.
Arkadaşlar geri geldim.
Equals.
Bir dakika. Bir dakika hemen geliyorum. Geldim. Oh my god. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar soruyu çözemeyenler bunu yapabilir. Buradan daha başka bir şey yapamıyoruz. Niye diyorsanız bilmiyorum. Yani başka bir şey yok burada. Böyle geziniyorsun. Gel gel gel.
Yani burada bir şey yok yani. Sadece cevabı yazarak göremeyenler, bilmeyenler yine video izleyip de bakmayanları da cevabı alta yazacağım yorumlara. Çok güzel, çok güzel. Hiç zararları yok. Aslında şey gibi düşünün. Baldi'nin üç, ikinci kitabın son sorusunun cevabı. İşte bu. Eğer bu sayıyı yazarsanız işte sonu bu oluyor. Ne oldu Baldi? Ne oldu? Hani bilemedik. Oğlum burada ne yazıyor lan? Ya bu ne? Biri içime giriyor, biri geliyor. Bir şey okuyacağım. Biri im- imza atmış galiba. Arkaya da bakılmıyor. İşte arkadaşlar bu böyle yaparsanız son soruyu bunun sayesiyle oyunu böyle Baldi'yi böyle ayakta yaparsınız. Videomuz bu kadardı. Daha fazla izliyorsanız, istiyorsanız hatta videoyu beğenin ve en önemli şey izleyip de abone olmazsanız çok kötü olur. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.